A aracı beş saat boyunca yetmiş iki kilometre, daha sonra üç saat boyunca da yüz kilometre gittiğine göre İzmir-İstanbul arası buna göre altı yüz altmış kilometre olur. Şimdi aynı yolu gidecek, aynı sürede gidecek. altı yüz altmış eşittir dersek B aracı yolun kaç saatini yağmurlu havada gitmiştir? Yağmurlu havada gittiği süreye T diyecek olursak T çarpı altmış artı toplam aynı süre, yani beş artı üçten sekiz saat olması için sekiz eksi T çarpı diğer kalan sürat, yani buradan yüz yirmi diyebiliriz. Sadeleştirme yapalım. Sıfırlar burada gitti. Daha sonra her ikisini altıya da bölebiliriz. altı ile de sadeleşebilir. altıya böldük bir, altıya böldük iki, altıya böldük on bir. on bir eşittir bir çarpı t'den t var. Parantezi açarsak on altı eksi iki t yapar. Sol tarafta eksi t sol tarafa atarsak sağ taraftaki eksi t artı geçti. T on bir diğer tarafa eksi olarak geçer. beş olur. Demek ki zaten bu da altmışla giden, gidilen süreydi. beş saat boyunca gitmesi gerekiyormuş. Doğru cevap E seçeneğidir.